İnsan beyni yaklaşık 1400 gramdır. Beyin o kadar önemlidir ki vücutta tamamen kemikle korunmuş tek bölgedir. Beynimiz serebrospinal sıvı adı verilen bir sıvı içinde yüzer. Bu sıvı beyni dış etkilere karşı korur. Beyin bu sıvı içinde yüzdüğünden ağırlığı 50 gramlara kadar düşer. Bu sayede beynin kendi kendisine baskı yapıp ezilmesi engellenir. Aksi durumda beynin fonksiyonlarını yerine getirmesi imkansız olacaktır ve ölümcül hasar kaçınılmazdır. Beyin sıvısı herhangi bir sıvı değildir. Oldukça hassas bir içeriğe sahiptir. Karmaşık bir filtreleme sisteminin sonucunda oluşur. Beyin her gün 500 mililitre beyin sıvısı üretir. Omurilik hücrelerinde üretilen sıvının büyük çoğunluğu geri emilir. Beyin için sadece 150 mililitre sıvı gereklidir. Beynin sıvı içinde yüzüyor olması öne ve arkaya doğru hareket edebilmesini sağlar. Birkaç mililitrelik boşluktaki bu hareketlerle dış darbelerin etkisi azalır. Beyin içi sıvının basıncı da çok ince bir dengededir. Beyne zarar vermeyecek şekilde uygun basınç sürekli olarak korunur. Bu sıvı kafatasından tüm omurilik boyunca dolaşır. Bu sayede doktorlar omurilik sıvısını alarak beyin hakkında teşhis koyabilirler. Ayrıca beyin katı bir dokuya sahip değildir. Vücuttaki en yumuşak maddelerden biridir. Jölemsi bir esnekliği vardır. Sert darbelerde beyin öne ve arkaya hareket ederken bükülür, döner, eğilir, dokusu esner. Bu elastik yapı travmaların yıkıcı etkisini emerek yok eder. Beynin yapısı.
İki yumruğunuzu yan yana koyun. Beynimiz bundan biraz daha büyüktür ve yaklaşık %75'i sudan oluşur. Ancak beyin insan vücudunun en çok çalışan ve en çok enerji tüketen organıdır. Akciğerlerden gelen tüm oksijenin ve aynı şekilde kalpten gelen tüm kanın 5'te 1'i beyne gider. Beynimizde yaklaşık 600 kilometrelik bir kılcal damar ağı vardır. Günlük kullandığımız yaklaşık 2000 kalorinin de 500 kalorisini beyin harcar. Oysa vücut ağırlığımızın aslında sadece %2'sidir. Beynimizle ilgili şaşırtıcı birkaç bilgi daha verelim.
Beynimizde yaklaşık 86 milyar sinir hücresi yani nöron vardır. Akson ve dendrit isimli milyarlarca sinir lifi barındırır. Nöronlar trilyonlarca bağlantı yapar. Bu bağlantı noktalarına sinaps adı verilir. Bilgi beyin hücreleri içinde kimi zaman saatte 400 kilometreden daha hızlı ilerler. Bu en hızlı yarış otomobillerinden daha hızlıdır. Beynimizde her saniye 100 binden fazla kimyasal reaksiyon gerçekleşir. Vücudumuzdaki kolesterolün %16'sı beyindedir. Nöronlar bu kolesterole sahip olmasaydı kuruyup giderlerdi. Beynimizde acı reseptörü yoktur. Yani beyin acı hissetmez.
Beynin en dışında bir damar ağı bulunur. Bu ağın altında neokorteks adı verilen beynin dış bölümü başlar. Neokorteks tabakası tek parça olarak beyni çevrelemiştir. Neokorteksin altında nöronlar oldukça düzensiz bir şekilde yerleşmişlerdir. Nasıl yerleştikleri işlevleriyle bağlantılıdır. Beynimizde nöronların yanı sıra glia isimli daha küçük bazı destek hücreler de bulunur. Glia'nın anlamı Yunanca yapıştırıcı demektir ve aslında beynimizin %90'ı gliadır. Diğer %10 nöronlardır. Nöronlar bilgi alır, onları depolar, işleme sokarlar. Şimdi nöronları daha detaylı inceleyelim. Nöronlar. Beyinde 86 milyar nöron bulunur. Nöronlar birbiriyle 1 katrilyon bağlantı yapar. Beyni 86 milyar üyesi olan bir organizasyon gibi düşünebilirsiniz. Bu kadar üyesi ve bağlantı sayısıyla beyin, dünya üzerindeki en geniş teşkilattır. Milyarlarca hücre ahenk içinde çalışır, milisaniyeler içinde tepkimeler verip sonuç alırlar. Beynimizdeki 86 milyar nöronun büyüklük ve şekilleri birbirinden farklıdır. Bazı nöronlar 1 milimetreden kısayken bazı nöronlar 1 metreden uzun olabilir. Genellikle her nöron ve nöron grubu benzersizdir. Yapı, fonksiyon ve genetik olarak birbirlerinden farklı oldukları gibi diğer hücrelerle kurdukları bağlantılar da farklıdır. Her bir nöron kendi biyokimyasının temel özelliklerine göre işlev görür. Tek bir nöron yaklaşık 1 ila 10 bin nöronla bağlantı kurar. Bilgi elektrokimyasal işlemlerle taşınır. Her nöron diğer binlerce nörondan üzerindeki dendrit ismi verilen kollar sayesinde bilgi alır ve bilgiyi sinaps adı verilen özel temas noktalarında tek bir aksonla iletir. Aksonlar diğer hücrelere doğru uzanan sinir lifleridir. Vücudunuzdaki en uzun akson yaklaşık 1 metre uzunluğunda olup ayak parmağınıza kadar iner. Elektrik sinyalleri omuriliğinizden aşağı omurganızın en altına kadar ulaşır. Omuriliğinizden de omurilik siniri denilen ince ipliksi yapılara dallanır. Omurganızda her seviyedeki omurların arasından dışarı çıkan omurilik sinirleri kaslara ve organlara ulaşır. Bu sinyaller vücudun en uzak noktalarına vardıktan sonra geri bilgilendirme için tekrar beyne gönderilir. Bir sinir impulsu kaslarınızda yaklaşık saniyede 120 metre hızla hareket eder.
Beyin haritası, Konektom. İnsanoğlu uzun yıllar beyni mikroskoplar aracılığıyla tanımaya çalışmıştır. 130 yıl önce ilk nöron mikroskop altında keşfedilmişti. Fakat mikroskop küçük detayları görebilmek için yeterli değildir. Standart bir mikroskop molekülleri ayrı ayrı görme imkanı vermez. 90'larda geliştirilen MR teknolojisiyle beynin işlevlerini daha iyi tanımaya başladık. Ancak tabii daha çok başındayız. Her geçen gün hızı artan bilgisayarlar ve yeni teknolojilerle bilim insanları nöronlar arasındaki bağlantıları daha iyi çözmeye çalışıyorlar. Beynin içinde 86 milyar nöronun her birinin 1000 ila 10.000 bağlantı kurduğu dinamik bir ağ vardır. Bunun anlamı insan beyninde yaklaşık 1 katrilyon bağlantı olduğudur. İnsan beynindeki bağlantı sayısını daha iyi kavramak için şöyle düşünebilirsiniz. Bu, yeryüzündeki mevcut insan sayısının 15 katı kadar olan bir nüfusta her bireyin 10.000 kişiyle bağlantısı olacak şekilde tümünün birbirine bağlanması anlamına gelir. Nöronlar arasındaki tüm bu bağlantı ağına da konektom denir. Nöronlar arasındaki bu ağın çözülmesi, beynin yapısıyla işlevleri arasındaki ilişkiyi ve beyinde hangi bölümlerin bize hangi becerileri sağladığını bulmayı hedefliyor. Örneğin beynimizin hangi tarafı yaratıcı veya mantıklı olmamızı sağlar? Bu gibi bilgilerin beyin haritamızın tam olarak çıkarılmasıyla aydınlanacağı düşünülüyor. Bir insan konektomunun haritalandırılması için 86 milyar nöron arasındaki neredeyse 1 katrilyon bağlantının çözülmesi gerektiği düşünülürse henüz insan beyninin haritasının çıkarılmasından çok uzağız. Teknoloji ne kadar ilerlemiş olsa da bilim insanları bir insan beyninin haritasını yani konektomunu henüz çözebilecek durumda değiller. Bugüne kadar sadece 300 nörona sahip küçük bir kurtçuğun beyin haritası çıkarılabildi. Bu 300 nöron arasında sadece 7000 bağlantı bulunuyor. İnsan beyninin haritasının çıkartılması belki beynin hangi bölgesinde, hangi bağlantıların vücutta hangi fonksiyonu yaptığını açıklamaya yardımcı olabilir. Ancak burada özellikle dikkat çekilmesi gereken konu şuursuz, bilinçsiz proteinlerin oluşturduğu nöronların bu kadar karmaşık bağlantı yapmayı nasıl bildikleri, bu bağlantılarla vücuttaki binlerce işlemi nasıl kontrol ettikleri, nasıl düşündükleri, nasıl sevindikleri, nasıl hatırladıkları, nasıl öğrendikleri. Kısaca bu şuursuz hücrelerin nasıl akıllandıkları. Nöron ağları konusunda uzman MIT'den nörobilim profesörü Sebastian Seung, nöronlar arası bağlantıların nasıl akla dönüştüğünü anlamaya çalışıyor ve şöyle diyor. Aklı olmayan hücreleri bir araya koyarak nasıl akıllı bir şey elde edebilirsiniz ki?
Beynin kompleks işlemleri. Beyin, insanın dış dünyayla iletişiminin merkezidir. Beynimiz konuşmamızı koordine eder. Yüzümüzdeki her mimik, jestlerimiz, vücut dilimiz kusursuz işleyen bir mekanizmanın sonucunda gerçekleşir. Beynimizden çıkan binlerce mesaj sayesinde yazı yazabilir, okuyabiliriz. Öğrenmemiz ve bilgiyi aklımızda